Covid-19 salgını insanların canını ve cüzdanını tehdit etmeye devam ediyor. Dünyadaki pek çok hükümet hem salgınla mücadele ediyor hem de vatandaşlarının maddi kayıplarını telafi etmeye çalışıyor. Yurttaşlarıyla dayanışmayı güçlendiriyor. Basiretli yönetimler bununla da yetinmiyor. Ülkelerinin üretim yeteneklerini, yani çalışanını ve çalıştıranını koruyarak, teknolojik altyapılarını geliştirerek salgın sonrasında hızla ayağa kalkmak ve fırsatları yakalayarak dünyada öne geçmek için gerekli hazırlıkları yapıyor. Almanya bu ülkelerin başında geliyor. Önce 156 milyar avro tutarında bir ek bütçeyi hemen meclisten geçirdiler. Bu ek bütçeyle salgında gelirini kaybeden KOBİ'lere, esnaflara 50 milyar avro karşılıksız hibe verdiler. Esnafın ve sanayicinin vergi borçlarını yıl sonuna kadar faiz almadan ertelediler. Çalışanların gelirini korumak için kısa çalışma ödeneği koşullarını hafiflettiler. İşsizlik sigortası fonundan yararlanma koşullarını gevşettiler, süresini de uzattılar. Çocuk yardımlarını da arttırdılar. Bu yetmedi. 3 Haziran'da yeni bir destek paketi daha açıkladılar. Bu paketle de KOBİ'lere ek 25 milyar avro, 5G altyapısının güçlendirilmesi için 5 milyar avro, ulusal hidrojen stratejisi için 7 milyar avro, KDV indirimleri, enerji vergilerinde indirim ve her bir çocuk için ilave 300 avro olmak üzere toplam 4,3 milyar avro tutarında çocuk yardımı yaptılar. Peki Türkiye'de saray hükümeti salgında neler yaptı? Daha doğrusu neleri yapmadı? 5 maskeyi bile ücretsiz dağıtamadı. Esnafın, çiftçinin, işçinin, sanayicinin kayıplarını hibe vererek telafi edemedi. Vergisini veren, askerliğini yapan, bu ülkenin kanunlarına uyan vatandaşlarımızın bu salgın döneminde yanında duramadı. Kimsesizlerin kimsesi olamadı. Evlere kapandığımız 3 ay boyunca 5,5 milyon yurttaşımıza biner lira para verebildi. O da bütün yıl için bir defaya mahsus. Ama bununla övünmeyi de ihmal etmedi. Bu para günde 10 lira 90 kuruş yapar. Harca harca bitmez. 4 kişilik bir aile birer simit yese günde 7 lira yapar. Bu aile 3 öğün sadece simit yese günlük 21 lira eder. 10 lira 90 kuruş nerede? 21 lira nerede? Çay simit hesabı yaparak iktidara gelenler bu salgın döneminde canıyla boğuşan aziz milletimize 3 öğün simit ve bir de bir bardakta çayı veremediler.
Hep söylüyorum değerli basın mensupları, saray sosyetesi milletin sesini duymuyor. Halini görmüyor. Milletten kopmuş. Salgın döneminde milletin sofrasına bir kuru simit koyamazken saray sosyetesi duran, uçan, yüzen, gezen saraylarında pataşurlu çerkez tavuklarını, zencefilli somonları, ejder meyveli smoothie'ler eşliğinde götürmeye devam ediyorlar. Şu dönemde bir kendimize bir çeki düzen verelim. Millet sıkıntıda, şu israftan vazgeçelim demek yerine itibardan tasarruf olmaz demeyi tercih ediyorlar. Sadece sarayın değil, yandaşlarının da keyfi maşallah yerinde. Salgın olmuş, buhran olmuş, dolar almış başını gitmiş, yandaşların umrunda bile değil. Tam gaz ceplerini doldurmaya devam ediyorlar. Milletin geçmediği köprünün, tünelin, yolun, uçmadığı havalimanının parası milletin vergilerinden dolarla, avroyla vatandaşlara tıkır tıkır ödenmeye devam ediyor. Yandaşlara tıkır tıkır ödenmeye devam ediyor. Saray sosyetesinin ve sarayın sosyete damadının ekonomide tek bir ezberi var. O da borca batırdıkları milleti daha da borçlandırmak. KOBİ misin? Al sana faizle kredi. Esnaf mısın? Al sana faizle kredi. Aile misin? Zorda mısın? Al sana faizle kredi. Konut mu alacaksın? Al sana faizle kredi. Araba mı alacaksın? Al sana faizle kredi. Tatile mi gideceksin? Al sana faizle kredi. Destek dedikleri hep millete faizle borç vermek. Hep taşıma suyla değirmen döndürmek. Başka ülkelerin hükümetleri vatandaşlarına çek yazıp gönderirken şu zor gününde bunlar milletimize IBAN numarası gönderip para istediler. Bunların milletle dayanışmaktan anladığı bu. Peki millet bu yapılanları unutacak mı? Zannetmiyorum. Günü vakti saati geldiğinde sandıkta elbette bunların hesabını soracak. Buna karşın milletimizle dayanışmanın en güzel örneklerini Millet İttifakı'nın belediyeleri verdi, veriyor. Milletimiz bunu da tabii ki sandıkta unutmayacak. Değerli basın mensupları, beceriksiz, liyakatsiz saray hükümeti milletimizin iş bulma ümidini yok etti. Önce yok etti, sonra da iş bulmaktan ümidini kesip iş aramaktan vazgeçip evinde oturmaya başlayan vatandaşlarımıza arkadaş seni işsizden saymıyoruz çünkü sen iş aramıyorsun deyip işsiz ordusundan dışarı çıkardı. 2 gün önce Mart ayına ait iş gücü ve istihdam verileri açıklandı.
Son bir yılda 1 milyon 662 bin yurttaşımız işini kaybetmiş. Bu rekor. Kısa, yani geçmişte böyle bir iş kaybı yok bir yılda. Kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin uygulamasıyla işinin başında olmayan ama çalışıyor gözüken yurttaşlarımızı da dikkate alan, yine TÜİK'in yayınladığı fiilen iş başında olanların sayısı, gerçekten çalışanların sayısı bir yılda 4,5 milyon kişi, tek bir ayda ise 2,5 milyon kişi azalmış. Bu tabii korkunç bir rekor. Bu kadar insan işini kaybediyor. Ama TÜİK son bir yılda işsiz sayımız 573 bin kişi azaldı diyor. Nasıl oluyor? Nasıl işsizlik düşüyor? Nasıl işsizlik oranı düşüyor? Cevap son derece basit. İnsanlarımız salgın nedeniyle evlerinden çıkamıyorlar. İş arayamıyorlar. Bir de umutlarını kesmiş vaziyetteler. Ama TÜİK de iş aramayanı işsizden saymıyor. İş aramayanlar arttıkça ülkenin en önemli stratejik üstünlüğü olan iş gücü de düşüyor. Son bir yılda 2 milyon 235 bin kişi iş gücünden çıkmış. Bu da başka bir sevimsiz rekor. Peki vatandaşlarımızın iş gücüne, vatandaşlarımız eğer iş gücünden çıkmayıp geçen yılki kadar iş gücüne katılmış olsalardı, TÜİK'in geleneksel alıştığımız işsiz sayısı kaç olurdu? Bu durumda işsiz sayısı 3 milyon 971 bin değil, 6 milyon 755 bin kişiye çıkardı. Geleneksel işsizlik oranı da TÜİK'in açıkladığı gibi %13,2 değil, %20,5 olurdu. Saraya söylüyorum. Bu dönemde rakamları çok dikkatli yorumlamaya ve alternatif tanımları izlemeye ihtiyaç var. TÜİK'in açıkladığı rakamlara bakıp işsizlik azaldı diye ne kendinizi ne de milleti avutmayın. Yan gelip yatmayın. Altını çizerek söylüyorum. Salgın döneminde asıl kaygı duymamız gereken insanlarımızın iş gücü piyasasından hızla uzaklaşmasıdır. Çalışma çağında olan ancak farklı nedenlerle iş aramayanların sayısı 3 milyon 274 bin kişi birden artmış. Böyle bir artışla bundan önce hiç karşılaşmamıştık. Bunun sonucunda da iş gücüne katılmayan ama çalışma çağında olan nüfusumuzun sayısı 32 milyonu aşmış.
Bu dünyada 147 ülkenin nüfusundan fazla. İnsanlarımızın iş gücü piyasasından çekilme nedenlerine bakınca durumun vahametini daha da iyi görüyoruz. Alışıldık işte iş ümidini kaybedip çekilenlerin falan yanında son bir yılda iş aramaktan vazgeçen yurttaşlarımızın sağlık nedeniyle iş aramaktan son bir yılda iş sayısındaki artış 608 bine çıkmış. Bu bir rekor. Ne diyorduk? Salgının başında bu Covid-19 bir meslek hastalığına dönüşmesin demiştik. Yetkilileri uyarmıştık. Anlaşılan bu kaygılarımızda haklı çıkmaya başladık. İş gücü piyasasında yaşadığımız bu olağanüstü gelişmeleri geniş işsizlik tanımıyla izlemek tabii ki mümkün. Geniş işsizlik tanımını kullanarak bakarsak son bir yılda işsiz sayısı 1 milyon 237 bin kişi artmış. Rekor. 9 milyon 418 bin kişiye ulaşmış. Bu da rekor. İşsizlik oranı aynı dönemde 4,2 puan artarak %27,7 olmuş. Bu da ayrı bir rekor. Şimdi millet tabii işsizlikten şikayet ediyor. İnsanlar canlarına son vermeye başladılar. Seçim bölgem olan Tekirdağ'da geçtiğimiz hafta, sadece geçtiğimiz hafta iki yurttaşımız ekonomik nedenlerle canına kıydı. Şimdi kayınpeder ve sosyete damadı istihdam kalkanı hazırlayacaklarmış. Bunu hep yapıyorlar. Bu bir klasik. Damat iş başına geldiğinden bu yana 15 istihdam paketi açıkladı. Damadın görev süresine bölersek her 1,5 aya bir tane istihdam paketi düşüyor. Ama eldeki sonuç sıfır değil, eksi eksi. Hatırlayın geçen yılın başında tam da yerel seçimlerden önce sosyete damat yanına oda ve borsa başkanlarını da aldı. Çıktı dedi ki 2019 sonuna kadar 2,5 milyon vatandaşımıza iş vereceğiz dedi. Söz verdi. Sene sonunda bir baktık, bıraktık 2,5 milyon yeni işi, İş güç sahibi olan 658 bin yurttaşımız işini kaybetti. Kayınpeder baktı ki artık kimse damada inanmıyor, bu defa da kendi çıktı. Açıklayacakları yeni kalkanla 2019 Ocak ayı ile 2020 Nisan ayları arasında işsiz kalan vatandaşların yeniden istihdama katılmasını sağlayacaklarını söyledi. Bu laflara bakınca öyle gözüküyor ki kayınpeder ve damat Teyo pehlivanlık yarışına girdiler. 2019 için 2,5 milyon kişiye iş bulma sözü verip 658 bin kişiyi işsiz bırakan bu yönetim hangi yüzle işini kaybeden herkese iş bulacağız diyebiliyor? Anlamıyorum. Kusura bakmayın. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Evet, bu ülkenin bu potansiyeli vardır. Yani çalışmak isteyen herkese bu memleket ekmek verebilir. Ama bunu siz yapamazsınız. Millet artık size güvenmiyor.
Zaten bu istihdam kalkanı dediğinizde de niyetinizin ne olduğu, gerçek niyetiniz ortaya çıktı. İstihdamı ayağa kaldıracağız diyorsunuz, o arada işçinin kıdem tazminatını kaldırmaya yelteniyorsunuz. İşçinin alın terini iç etmenin adı ne zamandan beri istihdam kalkanı veya tamamlayıcı emeklilik oldu? İşçinin birikmiş kıdem tazminatlarını nemalandıracağız diyerek hazine kağıtlarına yatıracaksınız. Emekçinin alın teriyle yandaş müteahhitlerinizi biraz daha semirteceksiniz. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz? Hiç mi yüreğinizde vicdan kırıntısı kalmadı? O kıdem tazminatlarında emekçilerimizin çocuklarının, torunlarının hakkı var. Emekçilerimizin elinden sahip olduğu pek çok güvenceyi aldınız. Çalışan yoksulluğu aldı başını gitti. Şimdi emeklinin elinde kalan son güvenceye de mi göz diktiniz? Şu salgın döneminde dünyadan hiç mi ders almadınız? Tüm dünya salgın sonrasında sosyal devletin, sosyal koruma ağlarının değerini ve önemini idrak etti. Ama siz hala neoliberal dogmalara sarılıyorsunuz. Adaletli bir gelir dağılımının, güçlü bir orta direğin olmadığı bir ekonomide büyümenin sürdürülebilir olmadığını, insani gelişmenin sağlanamayacağını dünya kabul etti, siz kabul etmiyorsunuz. Neoliberal politikalara iman etmiş damadınızla birlikte bunu bir türlü fark edemiyorsunuz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sendikaların kıdem tazminatı konusunda vereceği ortak kararın daha önce de söylediğimiz gibi sonuna kadar arkasında ve destekçisi olacağız. Değerli basın mensupları, saray gıda fiyatlarında şişkinlik olduğunu bu hafta fark etmiş. Ne derler? Akşam yemeğinden sonra günaydın. Gereken tedbirleri almış. Gülsek mi ağlasak mı? Gıda fiyatları devri iktidarınızda öyle bir şişti ki milletin boğazından doğru düzgün ekmek geçmiyor. Mutfaklarda tencere boş. TÜİK'in makyajlı gıda fiyatları ile haldeki pazardaki fiyatlar arasında uçurum her geçen gün biraz daha artıyor. TÜİK bir zahmet bağlı olduğu bakan yardımcılarıyla etkili diyalog içinde olan marketleri bir açıklayıversin. Milletin boğazından da ucuz gıda geçiversin. Anlaşılan TÜİK'in başına atanan yeni saray sosyetesinin yeni damadı da bayağı hızlı çıkmış. Gıda fiyatlarındaki şişkinliği azaltma operasyonuna başlamış bile. İlk icraatte 10 bölge müdürünü görevden almak olmuş. Bu kararlı adım Eminiz gıda fiyatlarını korkutacaktır. Saray hükümetinin kibirli başının talimatlarıyla da fiyatlardaki şişkinlik yok olacaktır. Ama vatandaşımız bunu gerçek hayatında, mutfağında, cüzdanında ne kadar hissedecektir? Bunu hep beraber göreceğiz. Saray hükümetinin başı bir de OECD, Avrupa Birliği'ni, G20'yi işaret edip Türkiye'nin ilk çeyrekte en hızlı büyüyen ekonomi olduğunu söyledi. Kendini de alkışladı. İkinci çeyrekte biraz sıkıntı olurmuş ama ondan sonra çok hızlı toparlanırmışız. Ama bu sözlerin hemen ardından OECD Türkiye'nin salgında tek dalga yaşaması halinde %4,8, ikinci bir dalgayı yaşaması halinde ise %8,1 daralacağını açıkladı. Değerli basın mensupları, son 4 gündür yeni vaka sayısı 1000 civarında geziniyor. Dikkat edilmezse ikinci dalga tehdidi sürüyor. Sadece canımız değil, bu rakamların gösterdiği gibi cüzdanlarımız da tehdit altında. Eğer OECD'nin tahminlerini dikkate alırsak, salgını tek dalgayla atlatmamız halinde milli gelirimiz orta vadeli programdaki hedefe göre 122 milyar dolar daha düşük olacak. Ama ikinci bir dalga daha gelirse bu defa cebimizden gidecek para 146 milyar dolara çıkacak. Milli gelirimiz de 600 milyarlara düşecek. Ama saray hükümeti normalleşme sürecinde bilim kurulunu bıraktı, gönül kurulunu dinliyor. Sorumluluğu da tamamen yurttaşlarımıza yıktı. Bu nedenle bizler çok dikkatli olmak zorundayız. Hijyene uymak, sosyal mesafeyi korumak durumundayız. Değerli basın mensupları, bu sabah bir de Nisan ayı sanayi üretim verileri açıklandı. Salgın etkisiyle Nisan'da sanayi üretiminde tam bir çöküş var. Sanayi üretimindeki yıllık düşüş %31,4. Aylık düşüş %30,4. İmalat sanayi üretimindeki düşüş ise geçen yıla göre %33,2. Üretimde böylesine bir çakılmayı ben meslek hayatım boyunca hiç görmedim. Bunlar gerçekten korkunç rakamlar. Tesadüfe bakın ki Avrupa Birliği de Nisan ayı büyüme ekonomisiyle ilgili büyüme rakamlarını açıklayıverdi. Onlar %14 daralmış. Ne oldu şimdi? Hani biz hepsinden iyiydik? Üretim seviyesi 2013 Ocak ayından bu yana en düşük seviyede. 25 imalat sanayinin 25 alt sektörünün 25'inde de üretim çakılmış. En sert düşüşler ise %76 ile motorlu kara taşıtları ve %60 ile deri imalatı ve giyim sanayinde gözüküyor. Hatırlayalım, bu sektörler ihracatımız içinde çok büyük ağırlığı olan, en fazla ağırlığı olan sektörler. Hem istihdamda hem de üretimdeki kayıplar ekonomik buhranın yıkıcı etkilerini açıkça gösteriyor. Bugün yine 2020 Nisan ayı ödemeler dengesi verileri de açıklandı. Sanayi üretimindeki gerilemeye rağmen bu yılın ilk 4 ayında cari açık geçen yılın yaklaşık 14 katına çıkmış. Bu dönemde döviz rezervlerimizde 25,2 milyar dolar erimiş. Değerli basın mensupları, 18. yüzyılda Alman hükümdarı Büyük Frederick, Berlin'deki sarayını yaptırırken sarayın bahçesinde bugün hala duran yel değirmeninin de kamulaştırılmasını ister. Ancak değirmenin sahibini ne yaptılarsa bir türlü razı edemezler. Sinirlenen Büyük Frederick de değirmenciye o zaman zorla alırım diye mesaj gönderir. Değirmenci şu ünlü cevabı verir. Alamazsın. Berlin'de hakimler var. Bugün daha hala o değirmen sarayın bahçesinde duruyor, yel değirmeni. Şimdi biz de soruyoruz. Ankara'da hakimler, savcılar var mı? Çarşamba akşamı bir yandaş kanalda AK Parti Genel Merkez Tanıtım ve Medya Başkan Yardımcısı Emre Cemil Ayvalı geçmişte FETÖ ile AK Parti'nin bürokraside kol kola girdiğini söyledi. Bir tarafta Kemalist gelenek vardı, bir tarafta FETÖ vardı. Bunları birbirine kırdırarak ilerlemek gerekiyordu diye ilave etmeyi de unutmadı. Bırakın darbenin siyasi ayağını, darbeyi tezgahlayan aklı ifşa etti. Bu müflis bezirgan siyasetinin bu ülkeyi kimlerle yönettiğinin açık itirafıydı. Nasıl yönettiğinin de açık itirafıydı. Yine bu 248 şehidin, 2196 gazinin kanının kimlerin eline bulaştığını açık seçik gösterdi. FETÖ'nün siyasi ayağının nerede aranması gerektiğini söyleyen eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ sarayın talimatıyla ifade vermeye çağıran savcılar, FETÖ'nün siyasi ayağını itiraf eden AK Parti yöneticisini ne zaman ifade vermeye çağıracaklar bekliyoruz. Son olarak saray bağımsız basının boğazından dizini çekmiyor. Hakkındaki casusluk suçlaması düşmesine rağmen Müyesser Yıldız tutuklandı.
Ben şunu söyleyeyim. Bu ülkeyi basın özgürlüğünün ve demokrasinin olmadığı bir üçüncü dünya ülkesi kategorisine düşürenler ceplerimizin de boşalmasına yol açıyorlar. Sözlerimi burada tamamlıyorum. Şimdi varsa sorularınızı alabilirim. Buyurun.
Oğuzcan Obuz, Haber Global. Avrupa Birliği'nin eski Türkiye raportörü Katie Phiri bir açıklama yaptı. Aslında Twitter'ın açıklamasını yorumladı. Türkiye'de yaklaşık 7000'den fazla manipülatif hesap olduğunu söyledi Twitter konusunda. Bununla ilgili bir yorum yapabilir misiniz? Bir açıklama yapabilir misiniz?
Evet, yani Katy Perry'nin açıklaması tabii çok fazla beni ilgilendirmiyor ama Twitter'ın açıklaması ve bu açıklama çerçevesinde ortaya koymuş olduğu rapor son derece önemli. Bir kere her şeyden önce Twitter bu raporu özellikle son dönemde Amerika'daki bu pandemi sürecinde <clears throat> Amerikan Başkanı Trump'ın attığı tweetler nedeniyle ve kendilerine getirdiği eleştiriler nedeniyle yaptı. Bu kapsamda dünyanın çeşitli yerlerinde sahte hesapları kontrol etmişler. Türkiye'de de 7000'e yakın sahte hesap çıkmış. Hatta 8000'e yakın, 7500'ü aşan sayıda sahte hesap çıkmış. Ve bu hesapların çok büyük bir kısmının da AK Parti'ye yakın troller tarafından kullanıldığı ortaya çıkmış. Bakın ben burada kaç haftadır tüm basın toplantılarımda söylüyorum. Yani bu mafyatik troll aklıyla memleketi yönetme siyaseti bizi gerçekten çok sıkıntılı durumlara doğru götürüyor. Dünyaya da rezil oluyoruz. Onun için buradan söyleyeceğim şu mafyatik troll aklını kullanarak memleketi yönetmeyi bıraksınlar. Bir de devlet aklını kullanarak bu ülkeyi yönetmeyi denesinler bakalım. Evet.
Efendim bize iletilen sorular var. Fox TV tarafından iletilen bir soru şöyle. Sayın İbrahim Kaboğlu Sultanahmet Camii ile ilgili sözlerinin çarpıldığını söyledi. Ama iktidar cephesinden tepkiler sürüyor. Bu konuyla ilgili yorumunuzu almak istiyorum. Bir de benzer minvalde Show TV'den iletilen bir soru var. O da şöyle. Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Yunanistan'da bir foruma katılarak Ayasofya ile ilgili yaptığı açıklamalar tartışmaların odağında. Tepki çeken o sözlerle ilgili olarak sizin değerlendirmeniz nasıl olacak?
Çok açıkça bir şey ifade edeyim.
Bizim yetkili kurullarımızda bu konuyla ilgili belirlediğimiz görüşümüzü ben bundan önceki basın toplantımda dile getirdim. Olayın hemen arkasından, bu açıklamaların hemen arkasından Ayasofya ile ilgili görüşümüzü dile getirdim. Ne dedim? Dedim ki tek adam parti devleti rejimine geçtiniz. Ayasofya kararnameyle müze haline getirilmiştir. Dolayısıyla bu durum bir kararnameyle değiştirilebilir ve bunun için de artık öyle eskisi gibi bakanlara falan dolaşmasına gerek yok. Sarayın başındaki AK Parti Genel Başkanı'nın çıkaracağı bir kararname bu iş için yeterlidir. 17 yıldır vesayet dediler, şunu dediler, bunu dediler. Şimdi ellerini tutan yok. Açmak mı istiyorlar Ayasofya'yı? Bir kararname çıkarırlar, açarlar. Ama onlar ne yapıyor? Danıştay kararını bekleyeceğiz. Meclisin burada bir görüşü olur mu? Onu bekleyeceğiz. Bunların hiçbirine gerek yok. Sayın Erdoğan, yetki sizde. Açacaksanız açın. Bizim yani diğer arkadaşlarımızın söyledikleri, bakıyorum hep böyle bir yerlerden bir şeyler cımbızlanıyor, çıkarılıyor. Bizim görüşümüz açıktır. Bir kere daha tekrarlıyorum. Açacaksanız açın, elinizi tutan yok, bir kararnameye bakar. Bunu suistimal etmeyin. Ülkenin her sıkıntıya girdiği dönemde bunları ortaya çıkarmayın. Evet.
Efendim, Fox TV tarafından iletilen bir diğer soru da şöyle. Dün AK Partili İçişleri Komisyonu Başkanı Celalettin Güvenç, 3600 ek gösterge konusunda kamu personeline fazla umut veriliyor dedi. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Kamu personeline 3600 ek gösterge konusunda kimler umut veriyormuş? Şimdi Sayın Güvence söyleyeyim. 14 Mart 2019 tarihinde 3600 ek gösterge ile ilgili parlamentonun açılışından sonra bununla ilgili bir çalışma yapıldı. Bunu hayata geçireceğiz sözlerini kim söyledi? Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Söylüyorum. Bu ülke yönetilmiyor. Bu ülke savruluyor. Artık milletvekilleri genel başkanlarını, o parti içinde milletvekilleri genel başkanlarını tekzip ediyor.
Şunu açıkça ifade edeyim. Bu memlekete verecek hiçbir şeyleri kalmamıştır. Şimdi birbirleriyle uğraşıyorlar. Evet.
Efendim bir diğer soru da CNN Türk kanalı tarafından iletildi. Şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi partiler yasası ile ilgili çalışması nedir? Milletvekili adayını millet belirlesin formülüyle ilgili biraz ayrıntı paylaşabilir misiniz?
Şunu açıkça ifade edeyim. Baştan itibaren söylüyoruz. Milletvekillerinin, parlamentonun, siyasetin lider vesayetinden kurtulması, yönetimde istişarenin hakim olması gerekir. Bu çerçevede siyasi partiler kanununun da gelişmiş ileri demokrasilerdekine benzer bir biçimde yeniden gözden geçirilmesi gerekir. Milletvekili adayını millet belirlesin formülünü gerçekleştirecek çeşitli yöntemler vardır. Ön seçimden başlayıp milletvekili birden, yani aynı yer için iki milletvekilliği varsa bir bölgede 4 tane milletvekili adayı belirlemek, bu surette milletin onların arasından seçmesini sağlamak gibi çeşitli yöntemler vardır. Bu yöntemler üzerinde partimizin yetkili hukukçuları çalışırlar. Bu önerileri partimizin yetkili organlarına getirirler. Da en doğru bu milletimize de sorarak, danışarak öneririz. Evet, var mı başka soru? Yok herhalde. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.